Hepinize merhaba. Bugün Instagram'da mavi tik sahibi nasıl olabilirsiniz? Mavi tik nasıl alabilirsiniz? Bunu anlatacağım. Öncelikle herhangi bir sosyal medya işiniz varsa işte WhatsApp fake numaradır, Instagram hesap kapatmadır, Instagram'da kapanmış hesabınız vardır, açmaya çalışıyorsunuz. Bunun dışında takipçi, beğeni ve hesap satışı da yapıyorum. Ee, bu tarz şeyler için bana hacker adam dokuz yüz doksan dokuz Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Bunun dışında bir de Instagram'da on K hesap çekilişi yapıyorum. Bunun için kanala abone olduktan sonra şöyle Instagram'a gelin ve şu gönderinin altına üç kişi etiketleyin. Siz de bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. dört gün sonra bu çekiliş zaten bitecek ve sahibini bulacak. Evet, bunların dışında şu numaradan da bir yedi yüz yetmiş dört dört yüz doksan yedi sıfır altı seksen dokuz numaradan da bana ulaşabilirsiniz. Evet, hemen şöyle videomuza geçelim. Size bunu göstermek istiyorum. iki bin on dokuz senesinde, yani geçen sene bu hesaba bu yöntemle bir mavi tik almıştık. Ben de size şimdi bunu göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi sıfır takipçisi vardı ama mavi tiki vardı. Neyse. Hemen şöyle Instagram'a girelim. Şöyle anlatmaya başlayayım. Birçok kişi bir yere kadar anlatmış ama sonrasını maalesef getirmemiş. Öncelikle şu alt alta üç çizgiye basıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Daha sonra buradan hesap diyorsunuz. Ve şurada doğrulama iste seçeneği var. Buraya geliyorsunuz. Ancak burada önemli birkaç kriter var. Şöyle bir açılsın. Evet, buradan mavi tik için başvuracağız. Nasıl başvuru yapacağız? Buraya adınızı, soyadınızı gireceksiniz. Ben örnek olarak gösterdiğim için şöyle hacker adam şeklinde gireceğim. Ee, bilinen adı, yani şunu size nasıl söyleyeyim? Atıyorum mesela Rayman'in gerçek adı Rayman değildir. Bu bir takma adıdır. Yani bu tarz bir bilinen ad koymanız gerekecek. Bunu neye göre koyacaksın? Bunu da göstereceğim. Şu altı geleceksin, hesabı için bir kategori seç seçeneği var. Buradan News Media seçeneğini seçeceksiniz. Yani habercilik seçeneğini seçeceksiniz. Ve daha sonra kimliğinizin bir fotoğrafını da buraya ekleyerek Instagram'a göndereceksiniz ve mavi tik almak için başvuracaksınız. Şurada News Media ve bilinen ad dedik ya. Bunu nasıl yapacağız? Hesabınızı, yani başvurduğunuz hesabınızı bir haber hesabına çevirmeniz gerekiyor. Yani bir haber şirketiymiş gibi hesap ayarlamanız gerekiyor. Gönderilerinizi, biyografinizi, hikayelerinizi, profil resminizi, şu biyonuzu hepsini bir haber ajansıymış gibi ayarlamanız gerekiyor. Daha sonra yapabiliyorsanız, mesela ben açıklama kısmına e, linki bırakacağım. Benim bir sitem var. O site tarzında bir haber sitesi oluşturmanız gerekiyor. Benimki haber sitesi değil tabii ki. Siz bütün bu şeyleri yaptıktan sonra, yani istediğiniz şeyi çevirdikten sonra burayı Dediğim gibi başvuru yaptıktan sonra bu oluşturduğunuz haber sayfasına, haber sitesine de bir tane isim bulun ve şu demin söylediğim kısım var ya, şu bilinen adına onu ekleyin. Bu şekilde yaparak mavi tiki alabilirsiniz. Demin gösterdiğim geçen sene aldığımız hesabı da o şekilde ayarladıktan sonra sıfır takipçiyle alabilmiştik. Evet, dediğim gibi adını soyadınızı giriyorsunuz. Daha sonra hangi haber sitesi adını koyduysanız ve ona adına bir site yaptıysanız bilinen adına onu yazacaksınız ve kategori seç seçeneği kısmından Next Media'yı seçeceksiniz. Şöyle ve daha sonra şu alttan kimliğinizin fotoğrafını göndererek başvurunuzu gönderip mavi tiki alacaksınız. Evet, eğer bir site yapamıyorsanız, ayarlayamıyorsanız ben ücretli bir şekilde site yapıyorum. Bunun için de bana yine Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Şöyle şu Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Evet, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.